Burada tabii ki hayvancılıkla uğraşıyoruz. Temel geçim kaynağımız hayvancılıktır. Fakat ne yazık ki son süreçlerde Arven Doğu Yapı İnşaat tarafından e, gerek köyümüz sınırları içerisinde, Dorutay Köyü sınırları içerisinde, gerek Karabakır Bargini Köyü sınırları içerisinde, gerek Sağman Dersim Köyü sınırları içerisinde bir madencilik projesi süreci yürütülüyor. Bu madencilik projesi içerisinde toplamda üç yüz yirmi sekiz bin iki yüz hektarlık alanın tamamen ortadan kaldırılması demek. Yani böyle büyük bir alanda gerek küçükbaş hayvancılık, gerek büyükbaş hayvancılık, gerek tavukçuluk, gerek arıcılık olmak üzere birçok çeşit hayvancılığımızın tamamen ortadan kaldırılması demek bu proje. Bu projenin durdurulması yönünde gerekli itiraz süreçlerini yaptık, gerekli kamuoyuna yönelik açıklamaları yaptık, gerekli sivil toplum kuruluşu üyeleriyle görüşmeler gerçekleştiriyoruz. E, tabii ki e, bu projenin durdurulması yalnızca Karabakır Köyü, Dorutay Köyü ve Yukarı Gülbahçe, Sağman Dersim Köyü'nün birleşimiyle, direnişiyle gerçekleşmeyecektir. Bu projenin durdurulmasına yönelik tüm çevre köylerimizi, tüm yöre halkımızı, tüm Dersimlileri, tüm Mameklileri, tüm Tuncelileri, tüm Kalanları duyarlı olmaya davet ediyorum. Nasıl duyarlı olmaya davet ediyorum? Çünkü bizim burada bizden başka hiç kimsemiz yok. Bizim birbirimizden başka bir, birbirimizi savunabileceğimiz kimsemiz yok. Biz e, Dersimler olarak, Tunceliler olarak, Mamekeliler olarak yüzyıllardan beri, on yıllardan beridir bir direnişin, bir coğrafyanın çocuklarıyız. Biz sabah uyanırken güneşi selamlayarak Hatay Hızır aşkına, Hak Muhammed Ali aşkına güneşi selamlayan bir toplumun çocuklarıyız. Burada e, tüm Dersimlileri, tüm Tuncelileri, tüm Mamekelileri, tüm Kalanları duyarlı olmaya davet ediyorum.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı arıyorum. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı değil mi? İzin vermesin ya. Biz hayvancılıkla barınıyoruz. Peki mera gittiyse ne olacak halimiz?
Acımızı ölüyoruz bu dağın başında.